Arkadaşlar merhabalar, cümleten iyi akşamlar. Ee, söz vermiş olduğum üzere e, bir indikatör, iki formasyon videosu çekeceğim bugün sizler için. Ama öncesinde isterseniz belki merak edenler vardır endeksin bugünkü hareketlerinden dolayı. Çok kısa hemen bir endekse bakayım. Ben endeksi bugün e, bir dakikalıkta takip ettim. <coughs> Şu düşüş evet birazcık ürkütücü oldu bugün gün içerisinde ama e, bugün anlatacağım. Bizim sevdiğimiz bir tobo formasyonu var. Sanki böyle bir tobo formasyonunu tamamlamaya çalışıyor gibi bir görüntüsü yok değil. E, o yüzden bence e, panik yapmamakta fayda var. Onun dışında şurada bir direncimiz vardı. Önemli bir direnç. Normal şartlarda saat altıda burası kırılmamıştı ama karanlık odada burayı kırdılar. Yani yüksek açtı birazcık. Ne kadar? Ee, altı nokta yirmi yani üç bin dokuz yüz yirmi sekiz civarında kapatmış. Ondan sonra üç bin dokuz yüz otuz dörde kadar almışlar karanlık odada. Bu olumlu bir görüntü bizim için. Ee, daha uzun e, anlatmak istemiyorum endeksi çünkü e, zaten bir indikatör iki formasyon yeteri kadar zaman alacak. Şimdilik çok kısa için söylüyorum bunu. En azından yarını belki kurtarır. E, yarın için e, görüntü çok da kötü değil. Gayet direncin üzerinde kapatmışız. İnşallah yeni zirveler izleriz yarın. Şimdi ben bugün size e, M A C D, yani bazı arkadaşlar M A C D da diyor. E, Moving Average Conver-, Moving Average Convergence Divergence, e, hareketli ortalamaların uyumu ve uyumsuzluğu indikatörü de anlatacağım. E, R S I'dan sonra oldukça yaygın bir indikatör zaten. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdi şuradan hareketli ortalama yakınsama, ıraksama diye bunu Türkçe'ye çevirmişler. Şöyle bulabilirsiniz. Buraya gelip M A C D yazdığınızda yine zaten bu çıkıyor. Ben bunu kullanıyorum, bilginiz olsun. Açtım indikatörü. Şimdi burada, e, indikatör için şuradan veri penceremizi de açalım. İndikatör için en önemli, e, olaylardan bir tanesi M A C D, mavi olan, yani bunun aslında adı M A C D seviyesi diye geçer. Alttaki M A C D sinyalidir. M A C D seviyesi yani mavi olan turuncu olanı yukarıya doğru keserse bu bizim için al sinyalidir. Şimdi bu ortadaki yeşil ve kırmızı, e, barların olduğu yer histogram diye geçiyor ve, e, bu iki sinyal birbirinden uzaklaştıkça bunların da boyu artıyor. Böyle düşünebilirsiniz aslında kısaca. E, ben burayı daha çok şu, e, sıfır noktasını görebilmek için kullanıyorum. Şimdi şurayı çok kısa büyütelim. Birkaç tane al ve sat sinyali görelim. Mesela burada mavi turuncuyu aşağıya kesmiş. Bu bizim için bir sat sinyalidir. Şurada bir yukarı doğru kesmiş mavi al sinyalidir. Şurası yine sat sinyali. Şurası al sinyali. Şurada mesela bir al sinyali var. Şimdi bir tane al sinyalini ve sat sinyalini birlikte yorumlayalım.
Şimdi benim burada size asıl anlatmak istediğim şey aslında M A C D <clears throat> e, şu söylediğim cümle kadar basit bir cümle değil. Yani e, mavi turuncu yukarıya keserse al, aşağıya keserse sat. Olay bundan ibaret değil. Şimdi yani sadece böyle anlatanlara çok itimat etmeyin bence. E, şöyle göstereyim. Sağ taraftan şuradan değerleri okuyabilirsiniz. Şimdi ben şurada yaklaşıyorum. Şu an nötr, hala nötr. Eksi dört nokta dört oldu burada. M A C D yani mavi olan, doğru mu? Yani turuncunun üstüne attı. Şu an mouse'la durduğum bölge yani üç Eylül iki bin yirmi. Oraya bir tane dikey çizgi atalım. Karıştırmamak adına. Şurası. üç Eylül iki bin yirmi tarihinde aslında biz burada aşağı tarafta al sinyalini görmüşüz, doğru mu? Ama şöyle incelediğimizde al sinyali gelmiş olmasına rağmen bir deneme yapmış olmamış ve yatayda hareket etmiş. Ne zamana kadar? Ta ki M A C D al sinyaliyle birlikte sıfır seviyesinin üzerine atana kadar. Bakın devam ediyorum. Eksi bir nokta dört, eksi sıfır nokta yedi, sıfır ve burada bir seviyesi, şey sıfır seviyesinin üstüne attı. Şöyle göstereyim. Şurada sıfır seviyesinin üstüne attı. Doğru mudur? Ondan sonraki hareketi böyle. Yani şunu anlamalıyız. M A C D'de evet al sinyali mavinin turuncuyu yukarı kestiği durumdur. Ancak M A C D al sinyaliyle birlikte sıfırın altındayken al sinyaliyle birlikte sıfırın üzerine doğru atarsa bu bize alışların e, al sinyalinin daha doğrusu güçlendiğini söyler. Anlatabildim mi? Şimdi devam edelim. Bir tane de sat sinyali bakalım mesela. Bakın burada normal şartlar altında şurada ben bir tam burada bir sat sinyali geliyor. Doğru mudur? Sat sinyali gelmiş ama buna rağmen sat sinyaline rağmen yatay, yani şurada bir dikdörtgen çizersek şu dikdörtgen içerisinde yatay hareket etmiş, hatta tarihi zirveyi test etmiş diyebiliriz. Ne zamana kadar? Takip edelim. M A C D şurada M A C D sıfırın altına iniyor. Tam şu an mouse'da durduğum yerde sağ taraftan eksi sıfır nokta biri görebilirsiniz. Ve M A C D sıfırın altına indikten sonra bakın daha güçlü bir düşüşle karşı karşıya kalıyoruz. Yani M A C D sat sinyaliyle birlikte sıfırın altına düşerse satış sinyali güçlenir diye yorumlayabiliriz. Bunun dışında R S I videosunu izleyenler belki e, ilk görüşte söyleyebilirler, bilmiyorum. Şu an mesela burada bir videoyu durdurun ve bakın burada bir şey görmeye çalışın. Sizce burada ne var? Burada çok güzel bir uyumsuzluk mevcut. Yani buradan anlayacağımız şu. M A C D sinyalinde biz e, pozitif ve negatif uyumsuzlukta kontrol edebiliyoruz. Bakın yükselişin geldiği yere bakın. Şöyle M A C D maviye, mavi olana şuraya direnci çizersem eğer, şuradaki direnci kırdığımızda alımlar hızlanmış. Anlatabildim mi?
M A C D bu kadar arkadaşlar. Ee, inşallah anlamışsınızdır. Şimdi iki tane e, formasyon göstereceğim size. Bunlardan bir tanesi e, Adem Havva formasyonu olsun. Şöyle yapalım. Şimdi Adem Havva formasyonu basitçe anlatmak gerekirse şöyle bir şey yapayım. Sert bir düşüşün ardından bir toparlanma ve peşinden de bir kulpla oluşur. Şimdi burada bu görüntüyü siz görmeye çalışın. Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şuraya şu yatayı atsak, buna biz direncimiz desek. Şöyle üçgeni aldım. Fırçanın altından üçgeni aldım. bir, iki, üç. Sonra yayı aldım yine fırçanın altından. Burada bir de ne yapmış? Çok güzel. Kulbu yapmış. Hedefimiz Adem Havva formasyonundaki Adem'in, yani şu üçgenin derinliği kadar. Burada da e, hedefe kadar gitmiş diyebiliriz. E, başka bir şey göstereceğim. Yine Adem Havva formasyonu ile ilgili. Şimdi burada anlatırken söyledim zaten. Burada mesela videoyu durdurun ve Adem Havva'yı kendiniz görmeye çalışın. Aslında çok basit. Şimdi anlatırken, ben anlatırken de aynı şeyi söyledim aslında. Önce sert bir düşüş dedim. Şimdi bu düşüşün illa böyle zirveden gelmesine gerek yok. Şuradan şöyle mesela sert bir düşüş, sonra toparlanma, sonra kulp. Bu da kabul. Yani illa bunun böyle en üstten aşağı doğru iniyor olması şart değil. Mesela şuraya bakalım. Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şöyle onay almış burada. Nasıl çiziyorduk? Önce fırçanın altından üçgeni alıyoruz. Şöyle şuradan mıknatıs olduğu için bir tık zorlanıyor yakalamakta. Şöyle yapalım. Tamam. Sonra buradan yayı alıyoruz. Bu şekilde. Hedefimiz neydi? Üçgenin derinliği kadardı. Hedefi çizerken e, mouse sürekli tutmaya çalışmasın diye mıknatısı kapatıyorum. Yani tabii ki bu Adem Havva'nın sonucu bu değil. Mümkün değil böyle bir şey. Ee, burada bizim hedefimiz, daha doğrusu formasyon hedefimiz burası. Şimdi ikinci e, formasyona geçelim.
Tüpraş'tan başlayalım buna. Önce şurada göstereyim. Bu bir dönüş formasyonudur. Önce bir düşüş, ardından sol omuz, baş ve sağ omuz. Omuzların birbiriyle aynı seviyede olmaları şart değil. Ama ya şu görüntüde benim için çok makul değil. Yani mesela ben buna bir tobo formasyonu diyemem. Tamam, e, yani aynı hizada olmasınlar ama en azından biraz göze görünür, gö- göze güzel görünür olmaları benim için önemli. Şimdi şunu silelim en son çizdiğimizde. Burada bir tobo formasyonu oluş diyelim. Tobo formasyonu oluştuktan sonra şurada kırılım önemli. Bir önceki videoda hacimi anlatmıştım zaten. Burada hacimli bir bar olması gerekiyor. Yani ben bu boyun çizgisini hacimli bir barla kırdım. Onaya indim. Onay sırasında buradaki hacimin biraz daha düşük olmasını beklerim. Ondan sonra da yükseliş. Peki yükseliş hedefimiz nedir? Baş, boyun arasındaki mesafe kadar bir yükseliş isteriz. Şimdi Tüpraş grafiğindeyiz. Mesela burada size önemli bir şey de göstereceğim. Şurada Tobo'yu görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Genelde ben e, çok uğraşmamak adına Twitter'a atarken şöyle sadece e, ba, omuz baş omuz e, şeylerini böyle altını çiziyorum. Anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bunu nasıl çizeceğiz peki? Şurada paternler kısmında omuz baş omuz şablonu var zaten. Tıkladım buna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi. Şurayı düzeltelim, şurayı düzeltelim. Gayet güzel. Formasyon hedefimiz neydi? Formasyon hedefimiz baş ve boyun bölgesi arasındaki mesafe kadardı. Şöyle. Şimdi burada mesela benim size göstermek istediğim şeylerden bir tanesi. Bakın burada bir düşüş var. Bunun ucunda ne oluşmuş? Tobo, tobo ile dönüşü başlatmış. Genellikle önemli dirençler direnç bölgesine yakın yerlerde oluşan önemli formasyonlarla kırılırlar. Mesela burada çok önemli bir direncimiz var. Bu direnci kırmak için ne yapmış? Burada bir tobo formasyonu oluşmuş. Bunu tetiklemiş ve yükseliş başlamış. Anlatabildim mi? Mesela şöyle Türk Hava Yolları'nda vardı. Biraz geçmişte kaldı tabii ama yeri buldum. Kaybetmemek adına bir dikey çizgi atalım şuraya. Şuraya. Size soracağım. Görebiliyor musunuz diye. Videoyu durdurup kendiniz görmeye çalışırsanız sevinirim. Şöyle tamam, artık kaldırabiliriz. Mesela burada bir tobo formasyon desek bunu nasıl çizmemiz gerekiyor?
Şöyle, şöyle bir düşüş yaşanmış. Düşüşün ardından şurada bir omuz oluşmuş. Şurada bir omuz oluşmuş. Şurada bir omuz oluşmuş. Ancak hedefe kadar gidememiş. Çizelim birlikte. Sizin daha iyi çizmeyi öğrenmeniz adına. Direncimizi belirleyelim önce. Bizim direncimiz neresi? Şuradan şöyle aldım. Şöyle kabul edilebilir sanırım. Böyle yaparsak daha da güzel olur. Şurada bir sanki düşüş için bir onay almış gibi de görünüyor aynı zamanda. Şöyle şurası tam denk gelmiyor ama ben böyle çizeceğim. Sırf görüntü bozulmaması adına. Burada bir tobo formasyonu var. Doğru mudur? Şimdi bunun dışında aslında ilk bakışta görülemeyecek bir tobo daha var burada. Sildim bunu ve saatliğe geçtim. Şöyle biraz geride kaldı sanırım. Üstten dikey çizgiyi atmadık. Bu sefer bulması birazcık zorlaşacak gibi. iki bin on altı Mayıs'tı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle biraz geri. Bakın burada da mesela yine Tobo'ya benzer bir görüntü var. Şunu kapatalım. Burada da yine Tobo'ya benzer bir görüntü var farkındaysanız. Çok mu geriye gittik? dört saatliğe geri dönelim. dört saatte bulup çizgi atalım oraya. Şimdi sırf bunun için <laughs> videoyu baştan çekmek saçma olacağı için öyle bir şey yapmayacağım. Şuraya şunu atalım. Şimdi saatliğe geçelim. Tamam. Şimdi burada mesela saatlikte aslında yani süreyi küçülttüğümüzde diğer toboyu da şu an net bir şekilde görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bizim dört saatte çizmiş olduğumuz tobo buydu. Doğru mudur? Silelim bunları. Saatlikte baktığımızda bakın burada bir tobo daha oluşmuş. Hatta şurada uçta şurada ne oluşmuş? Siz kendiniz söyleyin. Şurada çok güzel aynı zamanda bir de filama oluşmuş. Bunu da çizelim son olarak. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar bu bir para piyasası olduğu için yani böyle muazzam bir e, görüntüye ihtiyacım yok. Yani parayla oluşuyor bu formasyonlar sonuç itibariyle. O yüzden ufak tefek e, ihlaller mutlaka olacaktır. Bunlara çok fazla takılmadan hareket etmemiz lazım. Yani bizim için önemli olan görüntü. Sonuçta burada ne olmuş? Şöyle şunları güzelleştirelim azıcık. Tamam. Sonuç itibariyle burada ne olmuş?
Burada çok güzel bir direnç varmış ve bu direnci Tobo ile kırmış. Benim için önemli olan kısmı bu. Şimdi benim sizden bir isteğim var. Ee, ben size yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi mesela filamayı biraz biraz oturtmaya başladık arkadaşlarla. Özelden bana sürekli filama görüntüleri gönderiyorlar. Şimdi bugün ne çalıştık? Adem Havva ve e, Tobo çalıştık. Eğer isterseniz yani ben Telegram'dan, Twitter'dan size yine destek olurum. Problem yok. Yakalamış olduğunuz e, Tobo'ları geçmiş dönemde de olur. Yani ben illa bu döneme ait bir şey yakalamanızı istemiyorum. Çizmiş olduğunuz Tobo'ları veya Adem Havva'ları bana gönderirseniz en azından olup olmadığı konusunda, çizip çizemediğiniz konusunda size yardımcı olmaya çalışırım. Çizemediğiniz yerlerin doğrusunu söylemeye çalışırım. Ee, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Cümleten iyi geceler. Görüşmek üzere.